Bir dik üçgen sorusu yine. Bu dik üçgen bir ikizkenar üçgen aynı zamanda. Şimdi ikizkenar dik üçgenin açılarını ne yapıyoruz? Yazdık kırk beş kırk beşi yazdık. Burası da kırk beş kırk beş arkadaşlar. Daha sonra sen bu gideceksin açıları tekrar bir yerine yaz güzel kardeşim. Bakalım burada bizi neler bekliyor. Şimdi bu açıları yazdıktan sonra hemen şöyle bir sayfaya yani kağıda bütünüyle bir bak bakalım. Şimdi ikinci şekle. Diyorum ki yani şu ok gösterdiğim şekli arkadaşlar. Yani kırk beşler burada dans ediyor. Hocam bir yerden bir alfa diyerek başlasak. Başlayalım. iki iç bir dış kırk beş artı alfa burası alfa oldu. Sonra diyorsun ki hocam şurası da alfa. Ben buraya beta desem kırk beş alfa beta kırk beş alfa beta oldu. Burası da kırk beş alfa beta oldu. Alfa artı beta'nın buradan yüz otuz beş olduğunu görüyorum. Bir sürü üçgen var burada kırk beş alfa beta. Bakın bu bir, bu iki, bu üç. Bunların hepsi aynı açılara sahip benzer üçgenler. Sonra diyorsun ki hocam bunların hangileri bizim işimize yarayacak? Bakalım bir e, ölçülerimizi de yazalım burada arkadaşlar. Burası dokuz olsun. E, şurası dokuz eksi x geldi çünkü tamamı dokuzdu. Şurası altı, şurası altı oldu. Ben oradaki iki üçgeni gördüm arkadaşlar. Bence işaretleyene kadar siz de görmeye çalışın. Şu bakın bu üçgenle şu üçgen bizi sonuca götürecek bence. Alfanın karşısında dokuz var şu üçgende. Diğer üçgende yani şunda alfanın karşısında altı var arkadaşlar. Daha sonra kırk beşin karşısında burada altı var. Diğerinde kırk beşin karşısında dokuz eksi x var ki soru zaten çıktı diyorsun güzel kardeşim. Buradan otuz altı, dokuz, dört, dokuz eksi x, e, dört geldi arkadaşlar. X'imiz de buradan beş geldi.